Akıllı Tarım'la karşınızdayız. Ben İrfan Donat. Her salı olduğu gibi tarım ve gıdanın nabzını tutacağız ama bugün biraz daha tarıma farklı bir açıdan bakacağız. Bir ülkenin tarım politikasını aslında biraz konuşacağız. İsrail'in tarım modelini biraz ele almaya çalışacağız. Çünkü hem bitkisel hem de hayvansal üretim tarafında yeni metotlar uyguluyor İsrail. Dünyada süt sığırcılığında verimlilik tarafında ilk sıralarda yer alıyor. Geliştirdiği teknikler de farklı ülkelerde, çiftliklerde uygulanıyor. Söz konusu gelişmelerin belki de Türkiye tarafındaki ayağını da biraz değerlendireceğiz. Çıkarılacak dersler var mı? Örnek alınabilecek modeller var mı diye. Adana Çiftçiler Birliği Başkanı Mutlu Doğru bugün bizimle birlikte Adana'dan bize eşlik ediyor. Mutlu Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
İrfan Bey, hoş bulduk.
Şimdi bizi izleyenler diyecek ki nereden çıktı bu konu bir? Ne alakası var İsrail'deki tarım modeliyle Mutlu Bey'in diye sorabilirler. O yüzden çok kısa bir giriş yapayım, izleyicilerimize bilgi vereyim. Bundan önceki haftalarda Mutlu Bey'i aradım bir konuyla ilgili görüşmek için.
Evet.
Kendisi İsrail'de olduğunu söyledi. Hayrola, ne yapıyorsunuz dedim. Çiftlikleri geziyoruz, tarımsal alanları ziyaret ediyoruz. Yeni gelişmeler, teknikler, metotlar ne var? Onları öğrenmeye geldik buraya dedi. Ben de hatta onun adına ben de heyecanlandım. Ya dedim döner dönmez gelin beraber bir program yapalım. En azından orada gördüklerinizi, duyduklarınızı da e, bizim e, izleyicilerimize aktaralım. Belki bir cümle bile faydalanan olsa yeni bir teknik metot, verimde bir artış, maliyetlerde bir düşüş Türk tarımı için kazançtır diyerek davet ettim. Sağ olsun kendisi de kırmadı. Ben şimdi hemen konuya gireyim ki zamanımızı iyi değerlendirmek adına Mutlu Bey. Ne için gittiniz İsrail'e? Ne kadar kaldınız? Nereleri gezdiniz? Şöyle bir genel giriş yapalım, sonra ben detayları soracağım size.
İrfan Bey, İsrail biliyorsunuz biz Adana'da çiftçilik yapıyoruz. Adana'da çiftçilik yaptığımız için Adana'nın iklim ortamına çok yakın bir iklimi olan bir bölge İsrail. Ve e, süt hayvancılığımız var, narenciye üretimimiz var. Narenciye ve süt hayvancı ama öncelikle süt hayvancılığındaki yeni uygulamaları ki dünyadaki en fazla biliyorsunuz sizin de söylediğiniz gibi süt hayvancılığındaki verimlilik açısından en yüksek e, rakamı yakalamış bir ülke İsrail. Hem de sıcak stresine karşı çok başarılı bir hayvancılık yapıyorlar. Bu konudaki yeni e, teknolojileri, yeni gelişmeleri özlemek için bir haftalığına bir e, iş ziyareti için İsrail'deydim.
Kaç tane çiftlik gezdiniz, saydınız mı ortalama yaklaşık?
yedi sekiz tane çiftlik gezdik. Ee, İsrail'in en büyük çiftliğini gezdik. Yaklaşık bin yüz elli baş sağmal e, hayvanı olan çiftlik ki çok modern bir çiftlik. Yani kibuts denilen e, kooperatif olan bir çiftlik. Bunun yanında küçük aile işletmeleri, yani elli altmış sağmalı olan Toplam yüz elli iki yüz arasında hayvan varlığı olan aile işletmelerinde gezdik. E, hepsi de gayet başarılıydı ama hepsinde de göreceğimiz ve öğreneceğimiz birçok konu vardı İrfan Bey.
Şimdi onlara gireceğim. Mesela dikkatimi çeken şey aslında bu ölçekler Türkiye'de de var. Yaygın olarak tabii elli altmış baş, yüz baş civarı. Daha ender olarak bin baş ve üzeri var ama burada çok büyük farklar olabiliyor. Yani bin baş ve üzeriyle ya da beş yüz baş ve üzerinin kullandığı teknoloji, metot, yöntemle kırk elli baş hayvan olanın ki çok ayrışabiliyor. Orada o ayrışma var mıydı yoksa üç aşağı beş yukarı benzer trendde mi gidiyordu üretim?
İrfan Bey, neredeyse gördüğümüz bütün çiftliklerdeki temel özellik bir kere kompost gübre üzerinde hayvanlar. Yani ister elli baş olsun, ister bin yüz baş olsun kendi gübreleri üzerinde. Mümkün olduğu kadar çok az beton, yatak sistemi hemen hemen hiç göremedim, hiç yoktu. Yataklı sistem haricinde kendi kompost gübresi üzerinde, gübresi üzerinde, e, yatan hayvanlar vardı ve bütün ahırlar, e, sanki birbirinin kopyası gibi aynı şekilde dizayn edilmiş, aynı şekilde inşa edilmiş ahırlar. E, elli baş zaten elli baş sağmalı olan çiftlik en küçük çiftlik orada. E, burası çok önemli çünkü toplam yedi yüz çiftlik var. Yani süt üreticisi olan kayıtlı yedi yüz çiftlik var. En küçüğü elli ila altmış baş sağmalı olan, en büyüğü ise bin bin yüz baş sağmalı olan çiftlikler ve toplam bu çiftliklerden bir nokta üç yüz elli milyon ton, e, yıllık süt üretiyorlar ki bu da İsrail'in kendi kendine yetebileceği yeterli olan bir rakam. Ama sizin de söylediğiniz gibi küçük çiftlikte, büyük çiftlikte hepsinde asgari standartlar var. Yani kompost gübre üzerinde yatak sistemi, e, yine fanlarla, yine sprinklerlarla hayvanların soğutulduğu, yani yazın sıcak stresine karşı hayvanların serinletildiği sistemler var. E, yem neredeyse hiçbir çiftlikte ben göremedim. Dışarıdan fabrika yemi alan, bir iki çiftlikte sadece buzağları için dışarıdan fabrika yemi alan çiftlikler var. Ama bunun haricinde tüm çiftlikler yem ham maddesi alarak yem karıştırma vagonlarında kendileri karışım yapıp kendileri yemini yapıyor. Bazı çiftlikler ise, bazı küçük işletmeler ise yem merkezleri var İrfan Bey. Çok büyük yem merkezleri bunlar. Yem merkezlerinde toplam rasyon hazırlanıyor ve kamyonlarla her çiftlikteki hayvan sayısına göre bir gün öncesinden sipariş verilmek suretiyle her çiftliğe dağıtım yapılıyor. Yani dışarıdan hazır rasyon geliyor bu küçük işletmelerde de ama hiçbir çiftlik fabrika yemi kullanmıyor.
Kaba yem tarafında durum nasıl?
Kaba yem tarafında e, yonca hemen hemen sadece buzağlarda kullanılan bir kaba yem. E, mısır silajı tabii su imkanları az olduğu için mısır silajı da çok az. E, mısır biliyorsunuz çok fazla su istediği için bizim ülkemizde rağbet görüyor. Ama İsrail'de daha çok kışlık ürünler, yani buğday, yulaf gibi kışlık ürünlerin, bilhassa da buğdayın silajı yapıldığını gördüm. E, bunun yanında yine e, buğdayın hasıl otu dediğimiz, Adana'da, Anadolu'da hasıl otu olarak e, adlandırılan buğdayın tam başak çıkarttıktan sonraki süt döneminde e, biçilerek tarlada kurutulup balya yapılması suretiyle bir e, kaba yem kullanıyorlar ki bu çok yaygın. Hemen hemen bütün çiftliklerde vardı bu, buğday kuru otu da olarak geçiyor. E, çok ilginç saman mesela, bizim Anadolu'da hemen bütün işletmelerde saman biliyorsunuz kullanılır ki sağmalda bile kullanılır. E, aslında bu işi bilen e, ziraat mühendislerimiz, beslemecilerimiz de samanın hiçbir besin değerinin olmadığını söylemesine rağmen sanırım biraz maliyet açısından e, rağbet görüyor. Ama hiçbir besleme değeri yok. Orada da sadece kuru hayvanlarda ve düvelerde saman kullanılıyor. Bunun haricinde hiçbir sağmal hayvanda rasyonlarında sağmalda e, saman kullanmıyorlar. Buğday kuru otu, buğday silajı, çok az bir miktarda mısır silajı. E, bunun yanında bakın soya, pamuk gibi ürünlerin saplarını dahi, mısır gibi ürünlerin saplarını dahi çok iyi parçalayarak hayvanlara kaba yem olarak veriyorlar. E, bu da tabii imkansızlıklardan ama bundan da faydalanmışlar.
Anlıyorum. Şimdi yem merkezleriyle tek merkezden yemleme dediniz. Tabii burada herhalde biraz kibutslar ve moşavların da o sistemlerin de etkisi var diye düşünüyorum.
Çok doğru. Kibuts Moşav, bu arada izleyenlere bilmeyenlere de söyleyelim. Moşav küçük işletme, yani aile işletmeleri orada ismi Moşav olarak geçiyor. Bunlar elli ila yüz baş arasında hayvanlı sağmalları olan işletmeler. Ama büyük işletmeler, kooperatifler kibuts olarak geçiyor. Kibutsların birçoğu kendi yemlerini kendileri yapıyorlar. Kendi ham maddeleriyle kendi rasyonlarını yapıyor. Ama yine hepsi teknik olarak dışarıdan ziraat mühendislerinden, besleme uzmanlarından destek aldıklarını da gördüm. Ee, bilhassa fiyatların çok oynak olduğu bu son iki sene içerisinde ki İsrail'deki üreticiler de bundan çok şikayetçi. Çünkü ham maddelerin neredeyse tamamını yurt dışından ithal ediyorlar. Fiyatların artmasından onlarda da çok büyük şikayet var. Ama hangi ürün ucuzlamışsa o ürünü rasyona koyarak, o ham maddeyi koyarak da bir e, açıkçası e, Yani biraz daha esneklik sağlıyorlar diyebilirim bu konuda. Rasyon yapan ziraat mühendisleri de bu konuda çok dikkatli. Ama küçük işletmeler, moşaf dediğimiz o aile işletmeleri ise yem merkezlerinden hiçbir yem katma, hiçbir yem karma vagonu olmadan direkt kendilerine gelip önlerine hazır servis yapılıyor hayvanlarının. Yem işiyle hiç uğraşmıyor küçük aile işletmeleri. Birçoğu bu, bu şekilde yemleme yapıyor.
Şimdi verimlilikte üst sıralarda, ligin en üstünde neredeyse diyoruz. Hayvan başına verimlilik süt sığırcılığında genel ortalama nasıl sizin gözlemlediğiniz çiftliklerde ya da?
Şimdi bir kere İrfan Bey, e, verimlilik inanılmaz. Yani kırk kilo. Ülke ortalaması kırk kilo. Onlar litreyle değil kiloyla konuşuluyor. Biliyorsunuz yüzde üçlük bir e, fark vardır arada ama kiloyla konuşuyorlar. kırk kilo, yani bir hayvan başına yıllık ortalama on iki ton civarında bir laktasyon döneminde on iki ton hayvan başı verim alıyorlar. Bu bizim en iyi çiftliklerimizde, Türkiye'nin en iyi e, süt hayvancılığı işletmesinde bile zor görebildiğimiz bir rakam. Bunlar ülke ortalaması olarak on iki tonu, yani kırk kiloyu yakalamışlar. E, tabii burada tek bir faktör yok. Yani sadece yemleme ya da ırk, genera-, genetik veya e, hayvan refahı değil. Bu toplu halde entegre bir şekilde yaklaşımla devletin, çiftçinin, eğitim, ziraat mühendisi, veteriner hekim hep beraber yakaladıkları bir başarı. Burada genetiğin çok büyük önem taşıdığını söyleyebilirim. Genetik konusunda sıcağa dayanıklı, sıcak stresine dayanıklı hayvanları geliştirmişler. Bunu gözlemledim. Hastalık hemen hemen çok az. Bu sene biraz şap girmiş ülkeye. Şap konusunda uğraşıyorlar. Hastalık konusunda ise orada dikkatimi çeken bir şey, hijyen hemen hemen hiçbir yerde e, hijyen konusunda dikkat yok. Yani bizdeki gibi böyle çiftliklere girerken hijyen konusunda çok dikkat etmiyorlar ama en çok dikkat ettikleri şey aşı. Yani bu işin yüzde doksan dokuzunu aşıyla başardıklarını ve aşıyı tam zamanında yeteri kadar yaptıklarından dolayı hijyene çok fazla dikkat etmeden de hastalıkları bu konuda yenmiş durumdalar. Ee, diğer bir konu, e, az önce de söylediğim gibi sıcaklık stresine karşı ülke olarak fan ve mini sprinklerlarla yazın günde üç defa sadece duşlamak için, yani duş altında serinletmek için hayvanlarını dışarıya çıkartıp duşlayıp daha sonra da fanlar altında kurutarak hayvanları e, yem yemelerini sağlıyorlar. E, bu konuda da yaz ve kış arasındaki e, üretim farkını sorduğumda hemen hemen yok gibi dediler. Birçok çiftlik yazla kış arasında üretim farkı yok ama Anadolu'yu biliyorsunuz gezdiğinizde yaz aylarında süt inanılmaz dramatik bir şekilde düşer bizde. E, bu konuda sanırım çiftçilerimizin, üreticilerimizin sıcak bölgelerde özellikle Duşlama ve fanlama konusunda e, daha fazla yol alması, yatırım yapması gerekecek. Küçük üreticiler mesela bizdeki en büyük handikap bence İrfan Bey, gördüğüm kadarıyla küçük üretici orada altmış yetmiş başla başlıyor. Bizde ama biliyorsunuz on başın altında süt üreten çiftçi yüzde seksen beşin biraz üzerinde. Yani bizde çok dağınık ve küçük işletme yapıları bu teknolojilerin girmesine de biraz engel oluyor.
Ölçek, ölçek, ölçek. Her anlamda tarımda olmazsa olmaz.
E, aynen ölçek.
Bu bitkisel üretim için de geçerli. beş on dekarlık bir tarlada, bahçedeki üretimle yüz dönümlük bir arazininki aynı olmuyor. Keza hayvancılıkta da benzer tablo değil mi?
Aynen maalesef yani benzer tablo hayvancılıkta hatta etkisini çok daha fazla göstermiş. E, çok ilginç bir şey, biz hep devamlı deriz kayıt, rakamlar, tarımda sayım, orada süt hayvancılığında bütün neredeyse yüzde doksan dokuzu çiftliklerin yüzde doksan dokuzu sürü yönetim sistemiyle bilgisayar kaydı altında tutuluyor. Ve bu sürü yönetim sistemleri de toplam tabii yedi yüz çiftlik olduğu için İsrail'in merkezinde bir bilgi merkezinde toplanıp Tarım Bakanlığı'nda burada günlük kaç hayvan sağılmış, ne kadar verim alınmış, kaç tanesi gebe, kaç doğum, kaç ölüm olmuş, kaçı dişi, kaçı erkek, hepsinden anında bilgi sahibi Tarım Bakanlığı. Tabii bu projeksiyon yapmak için, kotaları belirlemek için, ne kadar sütümüz, ne kadar etimiz olacak bunu belirlemek için çok önemli. Yani bizdeki gibi bir yazı gönderip Tarım İlçe Müdürlüklerine işte bir gün içerisinde erkek hayvanlardan kaç tanesi üç ay içerisinde kesime gelir, bunu gidin sayın şeklinde değil, bilgisayar ağı ortamında anında bir tuşa basarak kayıtları görebiliyorlar. Herkes görevini çok güzel yapıyor. Ziraat mühendisleri, veteriner hekimler sahada, devamlı sahadalar. Tabii ondan da çok memnun oldum. Yani devletin bünyesindeki ziraat mühendisleri de, veteriner hekimleri de gördüğüm kadarıyla orada hep sahadalar. Ama bize bakacak olursanız Tarım Bakanlığı bünyesindeki ilçe tarımlardaki ziraat mühendislerimiz maalesef ne işte tarla, ne bahçe, ne ahır görebiliyorlar. Kayıtla uğraşmaktan ya da destek dosyaları hazırlamaktan e, maalesef vakit bulamıyorlar. Bu da ilginç aslında.
Evet, kayıt çok çok önemli. Özellikle bir şeyin veri elde olması lazım. Sağlıklı istatistiki bilgiler olması lazım. Güncel, güvenilir ki projeksiyonlar ya da stratejiler ona göre belirlensin. Ee, Şimdi sıcaklıktan da bahsettiniz. Bir taraftan da işte sürü yönetimi, sağım sistemlerinde de biliyoruz ki İsrail modeli markaları da ön plana çıkıyor tüm dünyada. Orada da teknolojiye adaptasyon herhalde önemli çünkü kırk litrelerden bahsediyoruz. Ee, Ya da işte hayvan hastalıkları, meme hastalıklarının önüne geçilmesi noktasında orada var mı gözünüze çarpan noktalar?
Tabii orada şu andaki çok yeni bir gelişme de var. Ondan da müsaade ederseniz bahsedeyim. Sağım sistemleri bir kere tamamen otomatik, el değmeden e, bizdeki yeni yeni başlayan sağım sistemleri var. E, hemen hemen bütün çiftliklerde günde üç sağım var. Çünkü yani ortalama otuz beş kırk kilo, kırk beş kilo süt veren bir hayvanı iki kez sağamazsınız. E, bu nedenle hayvanları rahatlatmak için günde en az üç kere sağım yapıyorlar. Sağım öncesinde muhakkak serinletme, fan ve duşlarla hayvanları serinletip rahatlatıyorlar. Oradan sonra sağıma giriyor inekler. E, sağım konusunda yeni bir teknik var. Bu da daha hala şu anda İsrail'de birkaç büyük çiftlikte deneniyormuş. Biliyorsunuz bizde meme başlıkları vardır sağım yapmak için. Bunlar iki meme, daha sonra iki meme şeklinde vakumu iki iki yaparlar. Ama burada şu anda İsrail'de dördü aynı anda, yani dört memeyi de aynı anda vakum yaparak sağım yapacak bir sistem e, denemesi yapıyorlar. Çok yeni. Bunun sebebini de şöyle söylediler. Hayvanı bir defada dört memeyi aynı anda vakum vererek e, hayvanın refahını bozmamak, rahatsız etmemek ve mastitis bu şekilde sağıldığında, yani bir hayvan meme hastalığının daha az olduğunu gözlemlemişler. Şu anda deneniyor. iki bin yirmi iki yılına kadar, sonuna kadar denenecekmiş. Eğer rakamlar olumluysa tamamen sistemi dört sıfıra, yani dört memenin aynı anda vakumla sağılma şekline değiştirecekler. E, meme sağlığı açısından evet, e, hem sağım öncesi, sağım sonrası koruma çok çok iyi. E, hastalıklarla, aşıyla, meme konusunda, mastitis konusunda aşıyla değil, çevre temizliği, meme temizliği konusunda mücadele ediyorlar. E, bin yüz başlık oranın en büyük sağmalı olan bir çiftliğe girdiğimde kaç mastitiniz var dedim bugün. Hiç yok dediler. Çünkü e, hayvan refahı çok iyi, yataklar tertemiz, kupkuru, toprak, e, hayvan çok rahat olduğu için herhangi bir memesine girecek bakteri de olmadığından e, mastit oranları çok çok az. E, burada önemli olan yalnız iki ülkeyi karşılaştırdığımızda İrfan Bey, e, pazarlama konusunda, yani fiyat belirleme ve pazarlama konusunda, e, pazar konusunda çok büyük farklılıklar var. Aslında sistem hemen hemen aynı. Yani biliyorsunuz siz de bizdeki gibi Ulusal Süt Konseyi, orada da bir konsey var. E, burada sanayiciler, üreticiler, devlet ve iki tane de e, tüketici temsilcisi bu konseyin içerisinde. Her üç ayda bir toplanıyor bu konsey ama herkes eşit söz sahibi. Tarım Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı, Finans Maliye Bakanlığı ve aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'ndan da bir temsilci var bu heyette. Herkes tek bir amaç için burada çalışıyor. Verimli, çok iyi, sürdürülebilir süt üretimi, pazarlaması ve tüketiciye de en sağlıklı, en uygun fiyatla sütün ulaştırılması. Bu amaçla herkes eşit söz sahibi. üç ayda bir toplanıyor eğer olağanüstü bir durum olmazsa.
Süt maliyetlerini çıkartıyorlar. Süt maliyetlerini çıkartarak ülkede tek bir fiyat belirleniyor. Yani kuzeyinden güneyine İsrail'de dokuz milyon insan yaşıyor. Herkesin ulaşabileceği tek bir fiyatla süt alımı yapılıyor. Ee, tek bir fiyatın üzerine sadece protein ve yağ oranında bir prim veriliyor. Burada farklı olan bir sistem daha var ki kota sistemi demiştim az önce. Herkes istediği şekilde istediği bölgede süt üretimi için yatırım yapamıyor. Her isteyen yani ben süt üretimine gireceğim, süt çiftliği kuracağım diyemiyor. Ülkenin bir kotası var. O kotadan eğer işten çıkmak isteyen varsa kotada bir boşluk oluşunca ancak girip yeni bir yatırımcı üretim yapabiliyor. Yine Ekim ve Nisan ayında, yani Ekim'le Nisan ayı arasında kış mevsiminde biliyorsunuz süt üretimi artar. Burada işte kotayı çok sıkı uyguluyorlar ama Nisan'dan Ekim'e kadar yaz aylarında ise kotada bir sınırlama yok. Orada istediği kadar üretsin. Tüketim de fazla olduğu için yaz aylarında süt süt ürünlerine e, bütün hepsini alıp sanayide işliyorlar. Ama en önemli konu tek fiyat. Bütün İsrail'de bütün üreticiler tek fiyattan sütünü satabiliyor. Buna da çok sıkı bir denetim var. E, benim gördüğüm kadarıyla da gerek moşaf yani aile işletmeleri gerek kibutslar şu andaki oradaki fiyatlardan da maliyetler bu kadar yükselmesine rağmen bakın süt üreticisi ürettiğinden çok memnun, üretiminden, fiyatlardan, ekonomik durumdan açıkçası memnun gördüm ben onları.
En azından kotalarda bir boşalma yok diye anlıyorum ben.
Evet, kesinlikle kotalarında bir boşalma yok. Zaten İrfan Bey yaklaşık bir milyon iki yüz elli bin ton civarında yıllık İsrail'in bir süt ve süt ürünleri tüketimi varmış. dokuz milyon nüfus olduğunu düşünürseniz aslında e, oldukça fazla tüketiyorlar süt süt ürünlerini. yüz yüz elli bin ton civarında da bir ekstra ne olur ne olmaz diye fazla üretimleri var. Eğer bu fazla olursa bunu ihraç etme şansları da oluyor. Fakat hiçbir zaman süt süt ürününde yurt dışına bağımlı değiller. Tamamını kendileri üretiyor. Kota sayesinde de üretici birbiriyle rekabet etmediğinden, herkes aynı fiyatı aldığından herkes memnun işinden. Ödemeler on beş günde. Bakın bu çok ilginç. on beş gün önce ürettiğiniz sütü her hafta başı e, bedelini alıyorsunuz. Yani her hafta ödeme var. Bizdeki gibi otuz günlük sütü üret, otuz gün ürettikten sonra faturalarını tamamla, kes, öbür ayın on beşinde yirmisinde toplu halde ödeme al. E, böyle bir sistem yok orada. Her hafta çiftçi süt parasını alıyor. Ay sonunda da varsa eğer yağ ve proteinle ilgili primini alıyor e, yine sanayiciden. E, herkes de eşit. Yani herkese aynı şey uygulanıyor.
Ama bizdeki gibi e, uygulamalar öyle bir ay, iki ay hatta vadeli satış e, orada yokmuş. Her hafta düzenli ödeme var. Bunun da sebebini şöyle açıklıyorlar. Her hafta çünkü yem ham maddesi alıyor, e, ilaç alıyor, başka ürünler alıyor çiftçi. Her hafta onun da ödemesi olduğundan haftalık ödemenin daha uygun olduğunu söylediler. İsterseniz bir de fiyat hakkında bilgi vereyim orada.
Son, son cümleleri alayım. Süremiz bitti.
Tabii e, her ne kadar orada İrfan Bey bizimle aynı, yani soya küspesi de orada yedi yüz dolarlar, işte dört yüz altmış dolar, dört yüz yetmiş dolar civarında D D G S ki Türkiye'de de aynı.
Evet.
Ham maddeler aynı olmasına rağmen süt iki nokta on dört şekel, dört nokta elli iki ile çarptığınız zaman dokuz nokta yetmiş lira bir litre sütün orada satış fiyatı dokuz yetmiş. Ee, üzerine tabii yağ ve proteininiz fazlaysa prim de alabiliyorsunuz.
Evet.
Ben orada üreticiyi de tüketeni de açıkçası çok mutlu gördüm. Sürekliliği açısından e, güzel bir sistem kurmuşlar.
Peki, çok teşekkür ediyoruz paylaştığınız bilgiler için. Umarız e, Tarım Bakanlığı da e, çiftlik, çiftçileri bir araya getirir. En azından örnek çiftçileri bu bölgeleri gezdirir. Sadece İsrail değil, Hollanda'sı olsun, farklı ülkeler olsun çıkarılacak dersler var. Bugün Adana Çiftçiler Birliği Başkanı Mutlu Doğru'yla birlikte tarımda İsrail modelini konuştuk. Gözlemlerini, anekdotlarını dinledik. Çok önemli tespitler, uyarılar var. Yarın her çarşamba olduğu gibi saat on iki otuzda Tarım Analiz'de karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Enerjinin hareket noktası Alves Kablo emtia ekranını sundu.
Göktekin Enerji.